Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli. Bakın burada. Gerçekten çok güzel duran bir örgü modeli. Yapılışı da oldukça kolay. Şimdi yaparken zaten sizler de göreceksiniz. Şöyle modelin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Az önce dediğim gibi gerçekten yapımı kolay. Hem de gösterişli duran bir örgü. Şöyle tersten bakıldığında kalp gibi duruyor. Bir de aynı modeli açık renkle denedim. Hemen şöyle ona da bakalım. Şöyle altına koyalım. Bakın bunun alt kısmına cilveli lastik olarak başladım. Sizler alt kısmına dilediğiniz herhangi bir lastik modelini örerek başlayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelin anlatımına geçelim. Şimdi modelin anlatımına geçmeden önce de ilmek sayılarından bahsedeyim hemen kısaca. Modelimiz 13 ilmek ve 13 ilmeğin katlarından oluşuyor. Yani 13, 13, 13, 13 olarak tüm ilmekleri atıyoruz. En sona da iki tane her iki başa bırakmak için kenar ilmeği ilave ettiğimizde modelimiz bu şekilde denk gelecektir. Kenarlara yarım model, ortaya da tam model. Bunlar yelek ya da hırka ya da kazak yaptığımızda dikildiğinde yan taraftan şöyle bütün model oluşturacaklar. Şimdi ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Şimdi ben sizlere modelin anlatımını yaparken iki model üzerinden anlatım yapacağım. Onun için bana 13 artı 13 26 tane ilmek gerekiyor ve 2 tane de kenar ilmeği. Yine lastik örmeden direkt modeli anlatacağım. Sizler alt kısmına hangi lastik modelini yapmak istiyorsanız onu yaptıktan sonra örgünün ön yüzündeyken modeli kurmaya başlarsınız. Şimdi bu şekilde 13 artı 13 26, 2 tane de kenar ilmeği, 28 tane ilmeğimizi atalım. İlmeklerimin tamamını attım. Şimdi örgümün ön yüzünden modelimi kurmaya başlıyorum. Az önce de demiş olduğum gibi sizler buraya herhangi bir lastik modelini ördükten sonra lastik modelin ön yüzündeyken bu sıradan itibaren modeli kurmaya benimle birlikte başlayabilirsiniz. Öncelikle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ters örerek başladım. Kenar ilmeğin devamına 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Burası yarım modelimiz için olan 5 tane düz ilmek ve de kenar ilmeği. Sonrasında 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmeği ördük. Şimdi 10 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane ters ilmekten sonra toplam 10 tane düz ilmek ördüm. Yine 3 ilmek ters. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Modele dahil olan 5 tane düz ilmeğimi buraya ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ilk kurulum sırası bu şekilde. Sizler modele devam ederken buraya 5 tane değil de yine 10 tane düz, 3 ters, 10 tane düz, 3 ters olacak şekilde devam edip en sona yine 5 düzle sırayı tamamlarsınız. Şimdi döndüm arka yüze. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın burada 5 tane ters ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek ördüm. Devamında 3 tane düz ilmeğim. Onları düz ördüm. 10 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve de 10. Yine 3 ilmek düz. Ön yüzde yaptığımız işlemin tam aksi işlemi yapıyoruz. Önde düz ördüklerimizi arkada ters, önde ters ördüklerimizi de örgümüzün arka yüzünde düz örüyoruz. Bakın önde ters ördüğüm 3 tane ilmeğim vardı. Onları örgümüzün arkasında düz ördük. Önde düz ördüğümüz 5, 10 ve 5 tane düz ilmek vardı. Onları da ters ördük. Geldim şimdi tekrar örgümün ön yüzüne. Bir sıra daha aynı işlemi yapacağım. Kenar ilmeği, devamına 5 ilmek düz, 3 ilmek ters, 10 ilmek düz. Arka yüze geçtiğimde de yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örerek örgümüzün ön yüzüne sıramızın başına gelelim ki ajurlu olan kısmı yapmaya başlayalım. 3 ters, 5 düz ve kenar ilmeğiyle sırayı tamamlayalım. Sonrasında da arka yüzde dediğim gibi ilmeklerin hepsini şöyle göstereyim. Bakın tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüp ön yüze ilerleyelim. Şimdi geldim tekrar örgümün ön yüzüne. Modelimizin ajurlu olan kısmını yapacağız şimdi. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3. Kenar ilmeğin devamına 3 ilmeği düz olarak ördüm. İpim örgümün arkasında kalan 2 tane düz ilmeği de ön taraftan batıp sağa yatacak şekilde kestim. Devamına bir tane ters ilmek ördüm. Şişime bir kez ilmek doladım. Bir ilmek düz. Bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Sırasında bakın düz ilmeğimiz var. Onun yönünü çevirdim. Hemen yanındaki düz ilmekle birlikte ikisini aldım. Bu sefer de sola yatacak şekilde kestim. Şimdi 6 ilmek düz örelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve de 6. Kesme işleminden sonra 6 tane düz ilmek ördüm. Sıradaki 2 düz ilmeği yine önden batıp sağa yatacak şekilde kestim. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar şişime bir ilmek doladım ve bir ters ilmek ördüm. Burada arttırmalarımızı yapmış olduk. Sonrasında yine sıradaki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Hemen yanındaki ilmekle birlikte sola yatacak şekilde kestim. 3 ilmek düz ve de kenar ilmeği. Şimdi çevirip arka yüze geldiğimizde arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeği, kenar ilmeğinden sonra 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Bakın düz ilmeğimiz, bunu düz ördüm. Doladığım ilmeği ters, hemen devamındaki ilmek yine ters, tekrar doladığım ilmek düz. Doladığım ilmekleri ters örüyorum. Diğer ilmekleri de düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örgümüzün arkasını tamamlayalım. Tekrar geldik örgümüzün ön yüzüne. Kenar ilmeğini alarak sıraya başladım. Devamına 2 tane düz ilmek. Sonrasında sıradaki 2 düz ilmeği de önden batıp sağa kestim. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 3 ilmek düz.
Bakın görüntümüz bu. Tekrar bir doladım. Bir ters ilmek ördüm. Sıradaki ilmeğimin yönünü çevirip hemen yanındaki ilmekle birlikte sola yatacak şekilde burada bir kesme yapıyoruz yine. Araya da 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek ördüm. Hemen sıradaki iki ilmeği yine önden batıp sağa doğru keselim. Burada ilmeklerimiz artarken burada eksiliyor. Kesme işleminden sonra bir tane ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir doladım. 3 ilmek düz, bir doladım, bir ilmek ters ördüm. Yine arttırma kısmını yapmış olduk. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirip hemen yanındaki düz ilmekle birlikte sola doğru kestim. 2 ilmek düz ve de kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arkasında yine ilmekleri gördüğümüz gibi örerek tamamlayıp ön yüze gelelim. Ön yüze sıramın başına geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Hemen sıradaki iki ilmeği önden batıp sağa doğru kestim. Bir tane buraya ters ilmeğimi ördüm ve arttırma yerine gelmiş oldum. Ters ilmekten sonra şişime bir kez ilmek doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Tekrar şişime bir ilmek doladım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğin yönünü çevirdim. Hemen yanındaki ilmekle birlikte aldım. Sola doğru kestim. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Hemen sıradaki iki ilmeği de önden batıp sağa yatacak şekilde kestim. Bir ilmek ters, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Şişime tekrar bir ilmek doladım. Bir ters ilmek ördüm. İlmeğimin yönünü çevirip iki ilmeği sola yatacak şekilde kestim. Bir düz ilmek ve de kenar ilmeğiyle sırayı tamamladım. Yine arka tarafta ilmekleri tersleri ters, düzleri düz olarak örüp sıranın başına geliyoruz. Örgümün ön yüzündeyim tekrar. Modelimizin son sırasını yapalım. Kenar ilmeği, kenar ilmeğinden sonra bakın artık örecek hiç düz ilmeğimiz kalmadı burada. Hemen direkt sıradaki iki ilmeği sağa doğru keserek başladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. Tekrar şişime bir kez ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Sıradaki ilmeğimin yönünü çevirdim. Hemen yanındaki ilmekle birlikte sola doğru kestim. Şimdi artık burada örecek hiç ilmeğimiz kalmıyor. İpimi örgümün arkasına aldım. Hemen sıradaki iki ilmeği de sağa kesiyoruz. İki tane kesme işlemi yan yana yapmış olduk. Bir ters, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve de 7. 7 tane düz ilmek ördüm. Tekrar şişime bir ilmek doladım. Bir ters ilmek ördüm. İlmeğimin yönünü çevirdim. Yanındaki ilmeğimle birlikte sola yatacak şekilde kestim. Burada da hiç örecek düz ilmeğimiz yok. Hemen kenar ilmeğini örerek sırayı tamamladık. Şimdi arka yüzde yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Modelimin arka sırasında ördüğüm bu sırayla birlikte modeli de tamamlamış olduk. Modelin anlatımı bu kadar. Model yukarıya doğru ilerlerken şimdi burada ilk başlamış olduğumuz sıradan itibaren yaparak örmeye devam ediyoruz. Dilerseniz şu ilk kurulum sırasını birlikte bir kez daha yapalım. Kenar ilmeği, kenar ilmeğinden sonra 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğini aldım. 5 tane düz ilmek ördüm. 3 ilmek ters. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi ne yapıyorduk? 10 ilmek düz. 2, 3, 4, 5. Bakın tam da modelin ortasına geldim. 6, 7, 8, 9, 10 ilmek düz ördüm. Tekrar 3 tane ters ilmek, 5 ilmek düz ve de kenar ilmeği ile sırayı tamamlıyoruz. Bu işlemi arka yüzde ilmekleri olduğu gibi, ön yüzde bir kez daha olduğu gibi ve arka yüzde son kez dördüncü kez ilmekleri olduğu gibi ördükten sonra şu ajurlu kısma geçiyoruz. Hemen şu yapmış olduğum modelde de göstereyim. Bakın her model arasında 2 ön yüzde 2 de arka yüzde toplam 4 sıra ilmekleri oldukları gibi örüp ajurlu kısma geçiyoruz. Modelin ilerlemiş hali de bu şekilde görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.